Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün koyunlarla ilgili çok sık gelen bir soru var. Mastitle ilgili koyun doğum yaptı, işte sütü gelmedi, memesi şişti falan sorular geliyor bize. Bende de aynı problem oldu ve problemi ve çözümünü hani bir videoyla paylaşmak istedim. Bu koyunumuzda bu doğumunda bir problem yok. Ama muhtemelen bir dahaki doğumunda olacak arkadaşlar. Şimdi bu koyunumuzda şöyle bir problem var. Arka taraftan birisi küçük. Kuzu doğduğunda bir tarafa emmiş, bir tarafa emmemiş arkadaşlar. O yüzden bir taraf büyüdü ve ben buna müdahale etmezsem bu mastite çevirecek ve bir dahaki doğumunda o memeden bir daha süt gelmeyecek ve şişecek. Şimdi biz bunu sadece yapacağımız tek şey kuzunun emebileceği büyüklüğe gelene kadar sağmak. Zaten ilk birkaç gün bu konuda dikkatli olursak daha sonra kuzu onu emmeye başlayacak ama bu arada işte koyunun mastit yapmamak önemli. Şimdi koyunu yatıracağım. Normalde siz yatırmadan sağın. Ben gösterebilmek amacıyla yatıracağım koyunu. Bakın arkadaşlar. Normal olması gereken boyuttaki memesi. Koyunun problemli olan memesi. Bu kuzunun baktığımız zaman emebilmesi için uygun değil arkadaşlar. Normalden büyük. O yüzden bunu emmemiş. Hep bir taraftan emmiş. Kuzumuz da büyük. Tek taraftaki meme yetiyor. Koyunumuzda iyi süt var arkadaşlar. İyi süt veren bir koyun bu. Bu memeyi 2-3 gün kadar kuzu alışana kadar sağacağız.
Kuzusu da geldi.
Kuzumuz da geldi. Burada almamız lazım arkadaşlar. Bir kuzuya bakın, bir de memeye bakın. Hani kuzunun ağzına bu meme sığmayacaktır. Bu da bizim için bir problem. Normalde koyunu böyle yatırmayın arkadaşlar. Ben sadece göstermek için yatırdım. O da rahatsız olacak zaten. Rahat görünsün diye yatırdım. Yatırmayın. Bir sonraki doğumda ya işte meme bir şişti, şöyle oldu, böyle oldu, işte süt gelmiyor, çok büyük. İşte bir önceki doğumda buna dikkat etmezsek bir dahaki doğumda başımıza bu süt vermeyen koyun olarak geliyor. Bu durumda da zaten koyunu kaybediyoruz arkadaşlar. Damızlık vasfını yitiriyor. Ben şimdi koyunu kaldıracağım ve bunu sağacağım. Bir de bunu sağarken koyunların yaşam alanına sakın sütü sağmayın arkadaşlar. Bakın yere dökmeyin. Yani buradan sütü alın. Kullanacaksınız kullanın. Kullanmıyorsanız da bir şekilde imha edin. Yerde kalan süt nasıl ki bizim için kıymetliyse mikroplar için de süt kıymetli. O süte mikroplar doluşuyor. Koyunlar üzerine yatıyor. Hem oradan koyunun memesinden kuzuya mikrop olarak dönüyor. Hem de koyunlara yine mastit olarak dönüyor. İşte bir mastitin sebebi de o. Her zaman söylüyoruz. Zemin temizliği, zemin temizliği. Altlık yönetimi, altının temiz olması lazım. Bizim burada bakın küçücük bir bölme ama en az 2 günde 3 günde bir balya saman döküyoruz buraya. Burası normalde doğum bölmemiz. İşte bu koyunumuzu bugün dışarı çıkaracağız artık. Ama dışarı çıkmadan önce de memesini kontrol edeceğiz.
Şimdi ben kaldıracağım. Yavaşça sağmaya çalışacağım. Hadi kızım. Hadi kalk kızım, hadi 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 hadi. Hadi, hadi kalk bakayım. Gel. Gel. Dur kızım, sakin, tamam sakin. Yok bir şey. Yok bir şey. Arkadaşlar yani dikkat edin. Bu sütü de mutlaka buradan uzaklaştırın. Çünkü bu bir dahaki dönemin mastit problemi. Bakarsanız nasıl süt geliyor. Ben bu sütü kullanacağım arkadaşlar. Koyunda süt ağrı da yapar arkadaşlar. Canı da ağrır. Zaten normalde böyle sakin durmaz. Şu anda hoşuna gidiyor çünkü ağrısından kurtuluyor. Fazla süt ağrı yapıyor.
Şişkinlik yapıyor değil mi?
Şişkinlik yapıyor ve ağrıya sebebiyet veriyor.
Şimdi bu küçülecek mi? Kuzunun ağzına sığacak mı?
Aynen o boyuta kadar küçülecek. Diğeri kadar olacak sütünü aldığımızda.
Kalan da kendi kendine düzelecek.
Yani süt fazla kuzuda şu anda miktar olarak kuzuya fazla geliyor. Fazla geldiği için tek meme çalışıyor kuzu.
Küçüldü ama. Şimdiden küçüldü.
Küçüldü, birazdan bir şey kalmayacak. Kuzuyu da bir de bu memeye emzirip alıştıracağız.
Bayağı küçüldü. Hmm. Yarı yarıya fark etti ha.
Bunu bakın arkadaşlar nasıl bir boyuta geldi. Muhtemelen bunu yarın da sağacağız. Zaten ondan sonra kuzu iki tarafa eşit emmeye başlayacak. Bu problemden kurtulacağız. Şunu alalım. Kuzumuz nerede? Gel bakalım kuzucuk. Gel kuzucuk gel. Gel bakalım kuzucuk. Gel bakalım kuzucuk sen şöyle. Gel. Hadi kuzucuk.
Hayvan tok.
Tok.
Tamam, bugünlük bu kadar. Yarın yine aynısını yapacağız arkadaşlar. Çünkü durumu kontrol etmemiz lazım. Kuzu emdiği halde kalan süt miktarını görebiliyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.